11. sınıf bilgisayar destekli motif desen çizimi dersi. Motif desen ile tasarım yapma. Motif deseni yatay ve dikey yönde nasıl çoğaltırız? Motif deseni yatay ve dikey yönde nasıl hizalarız? Motif deseni kullanarak istenilen ölçüde kompozisyon nasıl oluştururuz?
Dersimizde 40 santime 80 santimlik bir panoyu tasarlayacağız. Form üstüne aktaracağız. Bu okulumuzda çizilmiş bir pano örneği. Ölçüsüne bakalım. 40'a 81. Bunu 40'a 80 yapalım. Oranları koru iptal edip de 40 yaptığımızda bu şekilde çıkacaktır. Şimdi 40 santime 80 santimlik 300 piksellik bir pano zemini oluşturuyoruz. Önceden hazırladığımız, önceki derslerde kullandığımız bisküvi karoyu açıyoruz. Özelliklerine bakalım. Ölçü ölçeğine 15 santim 15 santimlik karo için hazırlamışız. Bunu 20'ye 20'ye çevireceğiz ve 300 dpi yapacağız. Uyumsuzluk olmasın diye. Tamam diyoruz. Evet. Şimdi bu panomuzu, hazırladığımız karomuzu, panomuzu yapacağımız, bunu kapatabiliriz. Kaydet diyelim. Pano zeminimize yerleştiriyoruz. Çoğaltmak için kopyala yapıştır yerine alt tuşuna basıyoruz. Evet. 40 santime 80 santimlik pano zeminimizi oluşturduk. Panomuzu buradan buraya taşıyoruz ve çoğalt seçeneğini geçirdiğimizde karolarımıza aktarmış oluyoruz.
Şimdi işlemimizi birkaç adım geri alalım. Görmüş olduğunuz bu panoyu daha da beyazlatmamız mümkün. Ayarlardan eşiğe geldiğimizde bu şekilde siyah beyaz hale getirebiliyoruz. Veya filtreden taslak, fotokopi veya damga aracı. Fotokopiye bakalım. Şurayı orijinal haline getirelim. Fotokopi diyelim. Ayrıntıyı biraz artıralım. İyi. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi resmimiz daha temiz bir hale geldi. Bunu buraya aktaralım. Ve normali çoğalta getirdiğimizde gördüğünüz gibi daha temiz bir desen elde etmiş oluyoruz. Sonra da bunu iğne ile parşömen kağıdına delerek kalıbımıza aktarabiliriz. Yaptığımız bu çalışmayı her zaman olduğu gibi farklı kaydet komutuyla JPEG olarak 40 çarpı 80 santimlik pano deseni tasarımı diyerek kaydediyoruz. Bunu ister yazıcıya gönderebiliriz, istersek Windows fotoğraf görüntüleyicide daha farklı bir ortamda görmeniz için açabiliyorsunuz. Evet.
Burada okulumuzda öğrencilerimiz tarafından yapılmış pano tahrirlerini, tasarımlarını sergiliyorum. Hem sizlere bir fikir vermesi açısından, sizin yapacağınız tasarımlara zemin oluşturması açısından bunları sizinle paylaşıyorum. Oranları koruyarak 25'e 50, 20'ye 40, 40'a 60, 40'a 80 şeklinde piyasada mevcut olan karolarla 15'e 15, 20'ye 20, 25'e 25. Artık teknoloji geliştiği için 50'ye 50'ler de var. 60'a 60'lar, 70'e 70'ler de piyasada bulunuyor. Uygulayacağınız yere göre büyüklüğünü siz bu program sayesinde, görüntü işleme programı sayesinde ayarlayabilirsiniz. Bu kazanımımızın son dersindeyiz. Vazoya, karoya, tabağa ve panolara desenimizin nasıl aktarıldığı derslerimizde anlatıldı. Son olarak da 40 santime 60 santimlik pano tasarımını göreceğiz. Piyasada en çok kullanılan genel olarak 40 santime 60 santim pano örneğidir. Şimdi programımızı açalım. Deseni çizdiğimiz panoyu açtık.
40'a 60 santim ve 300 dpi ayarlarını yaptık. Şimdi zeminimizi hazırlayacağız. Yine önceki dersimizde olduğu gibi 40 santime 60 santim 300 dpi'lik bir sayfa oluşturuyoruz. Ve sayfamızı açıyoruz. Bisküvi karo resmimizi çağıracağız. Onun ölçülerine bakalım. Evet, bunu 20 santime 20 santim yapıyoruz. Oranı koruyu kaldırıp 20 santime 20 santim 300 dpi olarak yeniden boyutlandırıyoruz. Ve pano için hazırladığımız zemine taşıyoruz. Bunu kapatabiliriz. Buradaki resmi alt tuşuna basarak çoğaltıyoruz. Zaten program yerleştirme konusunda bize yardımcı oluyor, mıknatıs gibi. Yerine gelince bizi uyarıyor. Her bir karo 20 santime 20 santim olduğu için eni 40, yüksekliği de 60 santim ediyor. Tasarımımızı çağırıyoruz, taşıyoruz ve çoğalt özelliği vererek şeffaf hale getiriyoruz. Renkli orijinal haliyle kıyaslama yapalım. Orijinal hali böyle. Yatayda yan yana iki karadan oluşuyor. Dikeyde üç karadan oluşan bir alan ve bunu tahrir olarak, kalıp olarak bu şekilde hazırlıyoruz. Sonra her zaman olduğu gibi tasarımımızı JPEG formatına getirip isim vererek kaydediyoruz. 40 çarpı 60 santimlik pano deseni tasarımı diyoruz ve kaydet diyoruz. Kaliteyi 8'de tutarsak iyi olur. Daha fazlası çok fazla yer kaplar. Daha azı da görüntü kalitesini düşürür. Evet, gördüğünüz gibi form üstüne desenleri bu şekilde giydiriyoruz.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.